Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda neredeyiz? Kınık'tayız, Poyracık'tayız. Yılmaz abi ve Yalçın'ın, Çetin'in bu sefer de kapya arazisindeyiz. Merhaba Yılmaz abi, Yalçın abi, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz. Sağ olun, merhaba Hüseyin Bey, hoş geldiniz. Merhaba.
Hoş bulduk. Burası 37 dekarlık bir közlemelik kapya arazisi.
Kapı. Evet.
Doğru mu abi?
Doğrudur.
Burada da gene %100 gübre siyah toprak uygulandı tabandan.
Tamam.
Dekara ne kadar atıldı?
Buna da iki tane attık buna. Yani tabii 40 kilo.
40 kilogram.
Evet.
Başka tabandan hiçbir şey yok.
Doğrudur.
Besleme grupları da %100 gübre siyah toprak.
Tabii hepsi %100'ünü çıkardığı ürünlerden uyguladık. Böyle üstten olsun, alttan olsun. Böyle.
Gelelim neticeye. Şimdi arkadaşlar herkesin beklediği ne oldu, ne etti? Yılmaz abiler bu işi başardı mı? Kınık bölgesinde. Evet arkadaşlar geliyoruz.
Evet, çekimlere başlıyoruz.
Şöyle Bismillahirrahmanirrahim bak.
Bakın arkadaşlar.
Bak ürünlerimiz.
Gören ibret sanıyor bunu ya.
Bak şöyle
Maşallah bak.
Maşallah.
bak yürüyelim. Bak bak.
Maşallah.
Yani bak. Görüyor musun böyle?
Bak yürüyelim abi.
Bakın.
Bak bak.
Şurayı çektim, burayı çektin yok abi.
Bak yürüyoruz.
Evet.
Devamlı yürüyoruz.
Evet.
Bakın.
Evet.
Kalite muazzam. Eli büyüklüğünü geçiyor.
Evet maşallah.
Tabii tabii bak şimdi görüyor musun?
Bak.
Bakın.
Yani sıralı.
Her yer dolu.
Sıradan her yer dolu abi bak maşallah.
Tabii tabii hepsi aynı.
Boş yok.
Bak maşallah.
Bak şöyle.
Bakın.
Bak.
Hem dubledir bak böyle ya.
Duble.
Gel bak çek şöyle bak.
Bir dakika.
Tabii.
Bakın.
Yani o taraf bu taraf her taraf aynı.
Her taraf aynı bak.
Yani şu taraf da aynı.
Bakın aşağısı da.
<laughs> Şöyle bak bak.
Burayı tersinden çekmen lazım.
Şuradan bak şuradan gel.
Burası da burada buradan gözüküyor.
Vallahi o kadar güzel ki.
Bak şöyle şöyle.
Heh, aynen.
Bakın.
Her taraf sıkılı maşallah.
Bak şuraya bak. Heh. Tamam şöyle görüyor musun?
Evet. Bak şuralara.
Tabii.
Her taraf aynı.
Evet.
Bak. Devam ediyoruz.
Evet.
Maşallah maşallah.
Zaten yaprakları kapatıyor bunu yani güneşten.
Evet, onu da fark ettim.
Tabii
Tabii. Ya bunu şimdi evet, tamam.
yaprağı kaldırmadan bitkiyi göremezsin maşallah.
Bitki görünmüyor.
Değil mi?
Evet.
Tamam.
Ve her yere. Şimdi burayı geçtik, geldim buraya.
Her yer aynı bak.
Burayı açtık.
Gel buraya. Gel buraya abi.
Bakın.
Bak maşallah. Bak.
Duble duble.
Tabii. Şunu bak.
Bunu genelde kimler alıyor?
Her yer aynı maşallah.
Bunu közlemeye gidiyor.
Közlemeciler.
Zaten közleme.
Bakın içerisine bakıyorum. İçerisinde resmen saklanmış arkadaşlar.
Bak bak. Tabii abi yaprağı.
Dolu dolu.
Tabii.
Bir de bak şimdi bunu alan bir alan bir daha yani tekrar arıyor yani
Her yer aynı bak.
Bakın.
bu değil mi?
Bak
Değil mi?
Evet.
maşallah. Bak şuraya bak.
Ya, yani böyle kalite aslında malın bulunması gerçek anlamda zor.
Bak şimdi hibrit millet hibrit şey yapıyor ama hibrit sanıyor yani değil mi? Gören bunu hibrit satıyor. Ama hibrit riskli. Şöyle riskli. Biber zaten para yapmıyor. Artı fidan parasını çıkaramıyor. Ama böyle değil mi?
Zor kazanıyor çiftçi.
Hem tabii canım.
Zor kazanıyor.
Zor kazanıyor.
Yok evet. Ondan yani biz bu çeşitten hibritten aldığını alıyor zaten. Geçen sene ben hibrit ektim bak şimdi. Hem kendi tohumu hibrit ne oldu? 1 ton. 6 ton. Normal tohumdan aldım. 7 ton hibritten aldım yani. Hadi.
Maşallah, maşallah.
Tamam. Yani bir közlemeye bir elde aldık öyle.
Değil mi?
Evet.
Tabii.
Yani bu da iyi bir orantı yapar.
Çok güzel bir ürün.
Evet.
Evet.
Şimdi burası geçen sene burada da gene kapya var mıydı?
Burada ne var? Domates var. Domates vardı geçen sene.
Ama kapyada dikmiştiniz değil mi?
Tabii tabii.
Tonaj böyle farklı mıydı? Yani %100 gübre siyah toprak burada neler yarattı? Öncelikle onu söyleyeyim.
Şimdi geçen sene de ben attım. Yani %100 gübre kullandık.
Tamam.
Geçen sene kullandık işte değil mi? 6 ton, 7 ton. Ama bu dekarda değil yani büyük dönümünde yani 1600'de. 1600'de 6 ton normal standart tohumdan aldım.
1600'de.
7 ton kaynak diye bir çeşit var. Kaynaktan aldık yani ondan. Yani bir ton fark etti.
Gözleme.
Gözlemeye gitti.
Yani dekarda bir ton fark ettirdi.
Ama bir de bu yok seçmelere çıktı o kadar yani közlemesi.
Seçme.
Şimdi bunu da yine büyük dönümde yine en az 6 ton çıkar bundan.
Maşallah. Çıkar.
Tabii.
Çıkar maşallah. Arkadaşlar yani her yerde bu şekilde bakın. Arazinin şöyle genelinde de ben size göstereyim. 37 dekar. Değil mi?
Tabii 37.
Yanlış söylemiyorum.
Evet, tabii. Görüyor musun?
Bakın her yeri dolu dolu.
Bibere bak. Tabii üstteki işi.
Maşallah. Maşallah.
Renk, kalite, renk hepsi yani
Maşallah.
Gel buralara.
evet.
Bakın.
Evet, şöyle yani süper 10 numara.
Bakın. Yani şurası, burası, orası yok. Oraya gelelim hemen.
Gel abi gel.
Hem bir de bak şey canlı görüyor musun? Parlaklığı, canlılığı bak ya.
Bak şu mala bak maşallah bak.
Albeni.
Maşallah,
Albeni gör. Bak bak.
Bak.
maşallah, maşallah. Yani herkes bunu görsün.
Bak abi bak. Gel abi. Bak. Bak.
Üreticiler, çiftçilik, işçiliğini yaptığın sürece mükemmel oluyor.
Bak. Her taraf. Her taraf döşeme.
<laughs> Evet doğru. Hem bir de üstü de geliyor daha devam ediyor yani üstte.
Gel bak.
Üstten tohurlar da sürgünler de yürüyor. Maşallah.
Var hepsi de aynı standart.
Hemen bakalım. Nasıl dediniz?
Bak bak 3, 6, 9 tane var. Hepsi de aynı standart büyüklükte. Hepsi de 10 numara tornadan çıkmış gibi maşallah.
Maşallah, maşallah. Kalite çok güzel.
10 numara 5.
Evet.
Kalite çok güzel. Her yerinde aynı şekilde.
Her yer
Evet yani nere açsan nere baksan hepsi dolu.
Nereye baksan mal dolu.
Duble, evet.
mal dolu.
Mal dolu. Maşallah, maşallah. Bakın şöyle gelelim.
Maşallah.
Bakın. Gel abi bak.
İçi dışı dolu maşallah.
Maşallah, maşallah, maşallah.
İşte tam közlemecinin aradığı biber bak bu.
Değil mi?
Tabii. Şimdi bak bunu bir biber bak.
Bak maşallah.
Tepeye kadar görüyor musun? Şunlara bak. Yemi yeşil daha şey bak.
Bakın.
İki meyve. Hibrit gibi. Hibritte de aynı böyle oluyor zaten.
Maşallah, maşallah.
Yok hibritte hiç farkı yok.
Şuraya bak maşallah. Bak.
Maşallah.
Bak tornadan çıkmış gibi böyle.
Tek kalem.
Daha bir de şey bak şimdi hibrit ince oluyor.
Tabii tek kalem şuna bak.
Anlıyor musun? Bu kalın etli olduğundan aranmanın özelliği bu bak.
Yani
Tabii tabii
Tabii
közlemecilerin hepsini
tabii tabii bak.
tabii.
çağırıyoruz mu?
Tabii.
Tabii tabii aynen.
Bak bunu hibriti pek şey yapmıyorlar. Tutmuyorlar. Bir de artı bu burası İzmir'in Kınık ilçesi.
Bakın.
Evet.
Bak Bakırçay Ovası. Türkiye'de duyuyor musun Hüseyin Bey?
10
Evet.
Türkiye'de birincidir burası biberde.
Değil mi?
Ha.
Bakırçay Ovası. Bergama Bakırçay Ovası.
Bakırçay. Biber, kapya biber deyince yani İzmir'in Kınık ilçesi ilk akla gelen ilk
İlk akla gelen
Bilenler bilir diyorsunuz.
tabii İzmir'in Kınık ilçesi.
bilmeyen biri.
Bizden gelir.
Evet, aynen öyle.
Ama kalite bakımından yani. Kalitede şeyde evet.
Maşallah, maşallah. Çok güzel.
Salça bakımından olsun, şeyde bakımından olsun. Pamuk, bir de pamuk diyarı yani.
Şunları
Evet, çok güzel, çok güzel. Arkadaşlar, ben genelde videoda olmuyorum ama bu videoda hafif şöyle ekranda olayım.
Süper.
Gerçek anlamda muazzam bir kapya biberi yetiştirmişler.
Şöyle genele bak.
Öncelikle Yılmaz Beylere, Yalçın Beylere çok teşekkür ederim. Yerli üretime, milli üretim bu şekilde olduğu için muhakkak burada bir görün. Yani üreticilerimize çağırıyorum ben.
Tarlada. Evet.
Bir baksınlar, gelsinler, görsünler. Bu işte bayağı büyük bir pazar payına sahip. Kapya biber mükemmel olmuş. Ellerinize, kolunuza sağlık. Bakın her yer.
Tarlada.
Bakın. Tek kalemden çıkmış gibi.
Tek kalem aynen öyle. Tornadan çıkmış gibi maşallah.
Maşallah.
Şuraya bak. Döşeli her yer aynı maşallah bak. Bak.
Kalite tesadüf değildir ha.
Evet.
Bak şuna bak.
<laughs> Ha.
Kesinlikle.
Bak maşallah.
Kesinlikle.
Allah razı olsun.
Çok güzel.
Güzel güzel yani memnunuz. Allah razı olsun.
Sizden de Allah razı olsun. Siz değerli üreticilerimizin sayesinde layık olduğu yeri buluyor.
Evet. Evet. Evet.
Hamdolsun.
Hepsi süper maşallah güzel.
Bakın. Maşallah.
Ha.
Maşallah. Bir de arazide hastalık da yok.
Hastalık da yok.
Yani
Hastalık tabii. Hastalık hele bu sene aşırı sıcaklar oldu ya.
Çok güzel. Yemyeşil her maşallah.
Bak aşırı sıcaklarda
maşallah.
Bir tane yanma da yok.
mal
Yapraktan.
Evet, gördüm, fark ettim onu da. Evet, çok güzel.
Şuna bak maşallah.
kendini koruyor. Ha? Aşırı sıcak.
Yıkılıyor her taraf.
Evet.
Bak şuradan bak sepete atacaksın hemen dolaba bak şöyle.
Evet, maşallah.
Bak. İşte böyle bak
Değil mi?
Baksana şuraya mala bak maşallah.
böyle bak şimdi mala nasıl baktığın zaman böyle ayna gibi ayna şey olacak tamam mı?
Bak.
Vallahi aynı dediğiniz gibi, ayna gibi.
Bak abi maşallah.
Şöyle bir çak bak. Şuradan hemen dolardan bir sepet çıkar buradan değil mi?
Bak ooo.
Bak.
Ne yapacak hibrit?
Kesinlikle.
Sıkılı her taraf.
Bakın dolu dolu.
Tabii.
Her taraf aynı maşallah.
Bu bir de şey
Burası burası değil bak. Her yer aynı maşallah.
Maşallah, maşallah, maşallah.
yok bir de bu şeyden saklıyor kendini sıcakta şeyde yapraklar bak hiç yanmadı.
Yapraklardan mal gözükmüyor.
Hiç gördüm sen ya meyve yanıkla yok değil mi?
Şuraya bak maşallah.
Vallahi mükemmel derecede güzel olmuş.
Duble.
Evet şuraya bak. Bak. Bak abi.
Mükemmel derecede güzel olmuş.
Evet, duble güzel maşallah.
Tebrik ederim.
Güzel güzel.
Hibrit olsa bu kadar güzel olmaz bu
Değil mi?
Bak hibrit de yoktur böyle.
maşallah. Şuna baksana abi ya. Döşek gibi maşallah bak. Evet.
Maşallah, maşallah.
Hem bir de bunlar ağır basıyor iri taneli.
Bak.
Değil mi? O da çok önemli.
Şuraya.
Yani
Hibrit ince.
Her taraf
Hibrit ince uzun olur. Hani seni aldatır ama.
mala bak.
maşallah, maşallah. Ellerinize, kollarınıza sağlık. Yani çiftçilerimize Yılmaz abi, Çetin abi %100 gübreyi önerir misiniz?
Kesinlikle evet.
Ben zaten her gördüğüm arkadaşlara şeyler öneriyor. Zaten geliyorlar bakıyorlar onlar.
Geliyorlar, geliyorlar, farkı görüyorlar.
Zaten bunu gören kim izliyorsa mesela kim gördü anlayan adam zaten şeye gerek yok söylemeye.
Bilen bilir diyorsun.
Bak bak.
Dökümden gelenler, üstünden yeni filizler tabi.
Değil mi? Önemli olan da bu.
Bu işi yapan adamlar bak bunlar gören beni söylemeye gerek yok zaten bak görüyor musun? Bak yani bu işi yapan adamlar şöyle baktığı zaman onu anlar o bak. Ha?
Her yer ayna gibi.
Şuraya mala baksana maşallah.
Görüyor musun?
Hepsi duble.
Her yer ayna gibi, duble.
Bunu adam anlar.
Maşallah.
Maşallah.
<laughs> Adam anlar onu.
Yeşilliğine şeyine bak.
Biz de her yeri geziyoruz
Tabii.
Tabii abi.
arkadaşlar.
Aynen.
Yani bu işin hilesi hurdası yok.
Bak.
Gelin görün bakın.
Tabii bak abi şuraya bak maşallah.
Yani adam anlıyor onu. Hemen bir bakışta. Hı?
Yerimiz Kınık'ta.
Bak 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 abi.
Poyracık'ta Çetin kardeşler, Yılmaz Çetin, Yalçın Çetin, gelin görün kapyasını.
Evet. Tabii tabii.
Aynen öyle maşallah.
Vallahi
Maşallah maşallah. Abi öncelikle çok teşekkür ederim Yılmaz abi, Çetin abi.
sağ ol.
Yani elinize, kolunuza, emeğinize, yüreğinize sağlık. Gerçek anlamda mükemmel bir ürün yetiştirmişsiniz. Çiftçilerimize hayırlı uğurlu olsun öncelikle.
Şimdi bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Bu %100 gübre nasıl bir şey biliyor musun? Şöyle. Hani bankada 1-2 kilo altının olur. Nasıl rahat durursun. <laughs> O aynı bu da öyle. Şimdi tarlaya attığın zaman onu, yani insan acemi de olsa o zaten kendi kendine geliştiriyor ya. Sen rahat sadece sen böyle keyif atacaksın. Atacaksın sandalyeyi, atacaksın masayı, tamam mı?
Değil mi?
Seyredeceksin.
Hiç bilmesen dahi seni yürütüyor.
<laughs> Yani hiç bilmesen dahi o şeysi var. Ben şimdi onu kullandığım zaman bak. Böyle mal olduğu zaman ne var para kazanman? Doğru değil mi?
Doğru.
Mesela şimdi sen böyle mal olduğun zaten közlemeci de bunu istiyor. Duble mal. Sen şimdi at keyif yapacaksın. Ama yani attığın zaman diyor şöyle yani otomatik olarak toprağı şey yapıyor. Kendiliğinden tabii çözüyor, kabartıyor.
Çözüyor, kabartıyor, bitkiyi hareket ettiriyor.
Sen seyrine bakacaksın. Evet, tabii.
Değil mi?
Sen seyir.
Ne kadar para kazanırım o derde düşeceğiz.
Evet evet. Yani çok güzel maşallah.
Maşallah.
İyi güzel.
Maşallah.
Evet.
Evet arkadaşlar, Kınık'tayız. Bergama'da Kınık Poyracık mevkisindeyiz. Yılmaz Çetin'le Yalçın Çetin'in arazisindeyiz. Kapya biberler kalem gibi denilebilecek şekilde duble olmuş. Maşallah. Her yeri yani gözle görülür mükemmel bir farklılık var bakın.
Evet. Evet.
Evet, mükemmel bir farklılık var.
Görüyor musun? Hem
Her yer dolu dolu.
Her yer.
Her yer maşallah maşallah maşallah.
çok güzel maşallah. İyi. Evet.
Her yer aynı bak.
Çok güzel. Bakın şöyle de yakın çekimi tekrardan tamamlayayım.
Bak.
Bakın evet.
Zaten sepeti açın doldurursun hemen şöyle.
Değil mi?
Çünkü tane yeri bak duble.
Her yer dolu.
Evet.
Her yer dolu dolu gidiyor. Maşallah maşallah. Allah nazarlardan saklasın.
Tamam. Evet. Güzel.
Allah bol bereket versin.
Memnunuz yani, Allah razı olsun. Güzel.
Biz de sizlerden memnunuz.
Tabii sağ olun.
Önemli olan üreticilerimizden.
Evet.
Muhakkak kanalımıza abone olun.
Bak şurada görüyor musun?
Gelin bakın. Tepelerde hala yürüyor.
Tabii daha hala yürüyor maşallah.
Onlar da bir dahaki elde mesela.
Değil mi?
Tabii.
Alt toplanacak, sonra üstü toplanacak.
Bak şunlar mesela bak bir dahaki elde gelecek olan böyle hazırlamış. Hazırlamış bak görüyor musun?
Maşallah maşallah maşallah.
Evet.
Her yeri çok güzel.
Sıkılı maşallah.
Şöyle genelde bir çekim yapalım.
Tabii.
Evet, harika. Evet.
Tarla da temizdir bak dikkat edin değil mi?
Evet, gördüm.
Sevmem hiç.
Gördüm maşallah, çok güzel. Kınık Poyracık bölgesinden herkese sevgiler, saygılar. Yılmaz Çetin, Yalçın Çetin'in arazisinde %100 gübre, siyah toprak ve bitki besin elementleri, besleme grupları mükemmel seviyede çalışmış.
Güzel maşallah.
Ortada muhakkak kanalımıza abone olun. Video çekimlerimiz devam ediyor.
Oldu mu sepet dolar?
Herkese saygılar, sevgiler.
Tabii.
Neredeyse ufacık bir yerde bir
Oluyor böyle.
Evet.
sepeti dolduracak malzemeyi üretmişiz.
Hemen bak şurada hemen zaten öyle az daha bekleyeceğiz biz bunu, az daha kızarsın.
Evet.
Burada hemen sepet olacak yani. Şey, hemen attığın sepet attığın gibi oluyor Allah.
Maşallah. Maşallah, maşallah.
Tabii.
Herkese sevgiler.
Böyle olur.
Kınık Bergama'dan görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Saygılar, sevgiler.
Sağ olun. Saygılar.